Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben büyükusta Alex Ipatov. Bu videoda Dünya Şampiyonası'nın 4. ve 5. turların özeti yapacağız. Hemen başlıyoruz. 4. turda Magnus Carlsen beyazla oynuyordu ve E4 ile açtı. Yani hatırlıyoruz, ikinci turda D4 oynadı Magnus ve şu ana kadar ikinci maç en ilginç oldu, en dinamik oldu. Ama dördüncü maç pek öyle değildi. Yani bakalım, Nepo E5 oynadı. Yani normalde yani Nepo agresif bir oyuncu, yani mesela Najdorf oynuyor, başka açılışlar oynuyor ama dünya şampiyonası için farklı bir strateji gerekiyor yani. Ve Nepo sağlam yani oynuyor. Daha önce Petrov sanki iki defa oynadı ve bir defa Van Hauwe'ye karşı Adelaide turnuvasında ve Magnus bu hamleyi bekliyordu dediği gibi maçtan sonra. At F3, at F6, yani Petrov savunması çok sağlam bir açılışı. Belki Berlin'de oynayabilirdi ama yani Petrov da mümkün bir açılış tabii ki. Caruana Magnus'a karşı oynadı ve orada yani o da başarılı bir şekilde oynadı. İki beraber oldu sanki. Yani 3 sene önce. Magnus aldı. D6, at F3, at E4 ve şimdi D4 oynadı. Sanki daha önce Magnus at C3 oynuyordu bu pozisyonda. Ama şimdi D4 oynadı. D4 yani en ana hamleden biri ya da at C3 ya da D4, D5, fil D3. Şimdi bir seçeneği var. Yani at C6, at C6, kısa rok fil E7, C4, at B4 bir teori var. Ben bunu yani çocukken hatırlıyorum ve hala çok teori var bugüne kadar. Hiçbir şey değişmedi bence. Sanki yeni bir hamle fil F6, fil F5 var. Yani benim antrenörüm böyle bir şey gösterdi bana birkaç sene önce. Ve fil D6. Yani bu hamleyi ben de 3 defa oynadım. 2003'te Wesley So'ya karşı kaybettim. 2015'te Vladimir Akopian'ı yendim. Ondan sonra 2015'te de Duda'ya karşı kaybettim. Yani bir yani tecrübem var bu varyantta ve yani analiz etmek için yani gayet uygun yani çünkü Nepo tam bu hamleyi oynadı. Kısa rok, kısa rok, C4, C6 ve kale E1. Bu varyantı yani <laughs> 6 sene önce son defa gördüm. Çok şey hatırlamıyorum ama Wesley sanki bana karşı şey yaptı. At C3, at C3, B C3, DC4, fil C4, fil G4. Ondan sonra H3, fil H5 ve G4 at E5 fikri oynadı ve fil çifti kazanmaya çalıştı yani. Ve ben iyi hamleleri bulamadım ve kaybettim.
Duda ne yaptı hatırlamıyorum. 1-7 vezir C2 sanki oynadı. Ama belki kale 1 önce oynadı, hatırlamıyorum. Fil F5 oynadı Nepo ve vezir B3, böyle bir şey var. Ve vezir D7. Yani piyonu savunuyor B7'de. Şimdi beyaz iki defa D5'te alırsa fil H2 ve siyah kazanıyor vezirini. At C3, at C3, fil F5, vezir F5, BC3 ve B6. Sanki benim analizlerim hala var bu pozisyonda ama göreceğiz. Şu oyuncular çok, onların analizleri çok daha derin yani mesela benimkiden tabii ki. Mesela dedi, Nepo dedi maçtan sonra son pozisyonu bile görmüş olabilir. Tamam mı? Yani 33. hamle. Tamam mı? Ve Magnus tabii ki çok şey bildi. Bakalım CD5, CD5, vezir B5, vezir D7. Yine de beyaz alamıyor D5'te fil H2 şah yüzünden. A4. Şimdi siyah B5'te alırsa ve aldı. AB5 ve görüyoruz şu B5'teki piyon rahatsız ediyor siyah. Niye? Çünkü B5'teki piyon hem B6'daki piyonu hem A7'deki piyonu fix ediyor orada. Ve siyahın atı mesela C6'ya gidemiyor. Tabii ki siyah at C6, at A5, at C4 belki oynamak isterdi. Yani şimdi siyah A5 oynadı. Zayıf piyondan kurtulmak istiyor. Yani at D7 kesinlikle çok yani pasif bir hamle olurdu. Yani, tamam mı? Çünkü yani bir zayıflık var A7'de. Beyaz yani gelişmesini bitirecek. Bilmiyorum, fil D2, kale A2, kale F A1 oynayabilir ve bir baskı koyabilir şu piyona karşı. Potansiyel olarak. Ama belki D5'teki piyon da yani zayıf. Belki beyaz at D2, at F1, at E3 oynayabilir. Hem de yani D5'teki piyona karşı hem de A7'deki piyona karşı bir baskı koymaya çalışacak. Ve siyah ne yapabilir? D5'teki piyona karşı baskı koymak zor. Yani at D6'da olmalı. Ve C3'teki piyona karşı da yani çok şey yapamaz siyah. Niye? Çünkü beyaz fil D2 oynayabilir. Yani siyah A5 oynadı. Dediğim gibi zayıf piyondan kurtulmak istiyor. Şimdi beyaz en passant alırsa BA6. Yani artık siyahın zayıf piyonu yok. Belki at 6, at C7 oynayabilir ve yani piyon zinciri sağlam. Biraz daha kötü. Yani 3 piyon adası var. Ama piyonları savunmak kolay. Hem de yani beyazın da potansiyel olarak zayıf bir piyon var. Magnus at H4 oynadı ve ben yorumlarda gördüm, yani bir de okudum, yani bu yani ilginç bir hamle ve Nepo onu biliyordu. Siyah en iyi hamleleri yaparsa berabere ve Magnus bakmak istedi Nepo'nun hazırlığı iyi miydi kötü müydü ve gördüğümüz gibi Nepo'nun hazırlığı çok ve çok iyiydi. Yani şu hamlenin fikri ne? Yani sanki siyah G6 oynayabilir ve at F5'ini engelleyebilir ve siyahtan bunu oynadı. Ama fikri G4 ve çok derin bir fikir var. Mesela ben yorumları okumasaydım hayatta anlamazdım beyaz ne yapmaya çalışıyor şimdi oyun sonunda. Yani atak yok şah tarafında kesinlikle, vezirler yok. Ama derin bir fikir var. At D2, belki fil F4, fil F4, at F4 Ve yani şu at bir baskı koymaya çalışacak D5'teki piyona karşı. Ve siyah bunu savunmaya çalışırsa at D7, at F6, beyaz G5 oynayabilir, atını saldıracak ve piyonu inde alacak. Böyle bir fikir var. Siyah at D7 oynadı, at G2 ve kale FC8. Yani siyah karşı oyunu bulmaya çalışıyor vezir tarafında. Yani zayıf bir piyona karşı bir baskı koydu. Fil F4, yani beyaz planı devam ediyor. Aldı aldı, kale C3. Oyuncuların zaman hakkında konuşalım. Beyazın 1 saat 50 dakika vardı. Siyahın yani 1 saat yani 26 dakika vardı yani. Hızlı oynuyorlar oyuncular çünkü bunu evde görmüşler. At D5, kale D3, materyal eşit. Beyazın taşları şu an sanki biraz daha aktif. Şu at mesela çok zarar sanki yapabilir ama saldıracak bir şey yok yani. Vezirler yok yani. Vezir H6, A D7, at F6 fikirleri yok yani bu oyun sonu. Ve aynı zamanda siyahın geçer bir piyonu var yani A4, A3, A2 gidebilir. Bakalım kale E7 oynadı. Beyaz saldırdı. At F8, şah, şah G7. Çok defa dedim, şimdi diyeyim. Bir şahtan hiç kimse ölmüyor. Beyazın at E8, at F6 şahlar var ama buraya kadar yani başka bir fikir yok. Çünkü koyu renk fil de yok, vezir de yok. At E8, tekrarladı bir defa, ondan sonra D5 ya da bir dakika, burada tekrarlamadı, sonra tekrarladı. D5, tabii ki siyah bu piyonu alamıyor. At F6, at D5 yüzünden ve siyah kaleyi kaybediyor. Ve siyah ne yapıyor? Karşı oyunu bulmaya çalışıyor vezir tarafına. Yani piyonu sürmek istiyor. A3, A2, kale B3, kale B1 şah mesela. At F6 şah, şah G7 ve G5. Yani Magnus ben kazanmak için oynuyorum göstermek istiyor. Hemen beraber yapmak isteseydi at E8, at F6 oynardı. Ama şimdi göreceğiz. A3'ten sonra tam bunu yaptı. At E8, şah G8, at F6 ve beraber. Yani zaman hakkında Magnus'un 20 dakika vardı. Yani çok zaman harcadı, bir şey bulmaya çalıştı. Ama yani yoktu yani. Çünkü objektif olarak siyahın pozisyonu eşitti ve Nepo analizi devam ediyordu. Ve Nepo'nun burada 1 saat 7 dakika vardı yani. Kesinlikle Nepo'nun takımı çok iyi bir iş çıkarttı bu açılıştan. Magnus Carlsen beyaz taşlarla hiçbir şey yapamadı. Yani. Şimdi 5. Tura bakalım. Yani bu tur bugün oynandı. Bu maçta Nepo oynuyordu beyazla ve yine E4 ile açtı. E5, at F3, A6, fil B5, yine Ruy Lopez savunması, A6, fil A4. Bunu daha önce gördük. Birinci ve üçüncü turlarda. Fil E7, kale E1, B5, fil B3, kısa rok. Yani D6'da oynayabilir ama yani Siyahın hala bir seçeneği var, ya da D6 oynayacağım ya da D5 oynayabilirim. Yani Marshall Gambit'i belki siyah hazırladı C3'e karşı. Bilmiyoruz. Çünkü sanki Nepo bu maçta C3 oynamadı. Yani A4 oynadı ve H3 sanki oynadı birinci maçında ama unutmuş olabilirim. A4, kale B8 aldı ve şimdi H3. Tam aynı şey değil. Yani birinci maçta sanki H3 hemen oynadı. Ondan sonra siyah piyonu verdi. A5, A B3, D5 fil B'ydi ve yani bir kompensasyon oldu siyahın açık renk sayısında. Yani şu an fil gayet aktifti çaprazında. Ama burada aynı şey büyük ihtimalle değil. Yani nüansına emin değilim ama burada Magnus D6 oynadı. D5 yani oynamadı. C3 yani gayet doğal bir hamle. Biraz gelişmesini devam ediyor. D4, at BD2 büyük ihtimalle oynamak istiyor. Bakalım. Ve siyah B4 oynuyor yani. Şu kale B8'de hiçbir şey yapmıyor ki kesinlikle A dikide olmak isterdi. Yani normalde kaleler açık dikileri seviyor ama şu an beyaz A2'yi kontrol ediyor. Yani siyah onun için savaşmak isterse önce şu fil bir yere gitmeli. Fil D7 ya da fil D7 ya da fil E6, ondan sonra kale E8 belki. Ama bunu yapmadı Magnus ve B4'ünü ben açıkçası seviyorum. Çünkü şu an belli değil yani şu fil nereye gidecek. Yani iyi kare ne emin değiliz. Ama kesinlikle kale B2'de iyi olacak ve siyah B2 açmaya çalışıyor. Siyah, beyaz D3 oynadı, D4 değil. Yani belki D4 de mümkündü, emin değilim. Yani siyahın fil G4 olmazdı. Yani öyle bir fikir var yani genel olarak. Beyaz D4 oynadığı zaman biz fil G4 oynamak istiyoruz ama beyaz artık H3 oynadı ve fil G4 mümkün değil. Neyse ne, beyaz D3 oynadı, aldı, aldı. Şimdi görüyoruz siyahın kalesi de aktif B2'de. Magnus kaleyi aktif yaptı. Ve D5 ve siyah merkez için savaşıyor. Büyük ihtimalle daha sağlam bir hamle vardı. Yani bilmiyorum, fil D7. Ama sanki beyazla oynamak biraz daha kolay. Belki at D2, at F1, at G3, ondan sonra D4 beyaz oynayacak. Yani beyazın planı var merkezde. Ve siyahın da bir planı var merkezde ve siyah hemen bunu yapıyor. Hazırlamıyor. Niye? Çünkü şu an bir an var ve bu anı kaçırmak istemiyorum. D5 oynadı. Şimdi beyaz alsaydı bakalım yani Magnus ne hazırladı? E5, at D5, at E5. Sanki beyaz bir piyon kazanıyor bu varyantta ama burada fil E6 var. Ve sanki siyahın kompensasyonu çok iyi. Belki AC3 bir fikir var. AC3, AC3, fil B3 ve orada siyah büyük ihtimalle daha iyi fil çifti sayesinde. Ondan sonra fil F6 fikirleri var. Fil F6, AC3. Ve siyahın taşları çok aktif. Ve bilgisayar diyor ki evet beyaz almalı ya da alabilir, yani belki almalı, biraz fazla dedim. B4 Beyazın bir piyonu daha var. Ama gelişmesi pek iyi değil. Şu 2 4 arkadaş uyuyor orada. Ve siyahın fil çifti var ve şu fil A8 H1 çaprazında çok aktif yani. Kesinlikle yani şu filden ya da şu attan daha güçlü. Ve yani bilmiyorum, fil F6 belki C5 de oynayabilir ya da vezir D7 kale F8 oynayabilir siyah. Bilgisayar diyor siyahın kompensasyonu gayet iyi. Yani Nepo bunu yapmadı. Nepo kendi inisiyatifle oynamayı seviyor. At BD2 oynadı. Magnus aldı. D4 D4. Piyon zinciri gayet simetrik. Ve şimdi göreceğiz. Bu maç pek ilginç yani olmadı ikinci maç gibi yani. Bakalım fil D6. Büyük ihtimalle vezir E7 ya da at E7 hazırlamak istiyor. Ben vezir E7 demeye çalışıyordum. Ondan sonra gördüm Magnus at E7 oynadı. At E7'ye gitti. İlginç yani. G6 mi gitti bakalım ondan sonra. Vezir C2 ve H6 profilaktik bir hamle. Yani sanki at G5 bir fikir değildi. Ama gelecek olarak belki. At F1 daha önce bahsettik. Gayet doğal bir fikir Ruy Lopez için. Yani 10 maçtan 8 maçta beyaz bu fikri oynuyor yani Ruy Lopez'te. At ya da E3'e ya da G3'e gidebilir. Bakalım. At E7, at G3'e gitti. At G6. Siyah da aynı şeyi yaptı. Belki gelecekte at F4 zıplayabilir. Gelecekte dedim. Çünkü fil F4 E5 fikri dikkat etmek lazım. Fil E3 ve vezir E8. Vezir E7 değil. Vezir E7 niye değil? Belki at F5 tempoyla gelirdi. Büyük ihtimalle. Vezir E8. Vezir nereye gidiyor? Belki fil E6'yı hazırlıyor. Bakalım kale D1. Ve evet fil E6 oynadı siyah. Hani vezir E8 o yüzden oynadı. Şu güçlü filini değiştirmek istiyor. Çünkü şu fil A2 G8 çaprazında çok aktif. Yani bir baskı koyuyor şu piyona karşı ve siyah da bir piyonu değiştirmek istiyor. Hem de yani vezir iyi kalmıyordu de dikeyde, yani şu kale yüzünden mesela. O yüzden Magnus yani başka bir yere gitti. Hem de fil E6 hazırladı. Fil E4, fil D7 tabii ki siyah yine değiştirmek istiyor. At D2, at hiçbir şey yapmıyordu F3'te. Yani hiçbir perspektif yoktu orada ve Nepo onu adım adım iyileştirmeye çalışıyor. Aldı Magnus, vezir A4. Öyle bir oyun sonu oldu. Ama beyazın küçük bir avantajı var. Niye? Çünkü şu fil mesela şu filden daha aktif. Yani şu fil hiçbir şey yapmıyor, yani savunuyor. Ama Dünya Şampiyonası maçında berabere iyi bir sonuç siyahta ve Magnus dedi ki belki biraz daha, yani belki pozisyon biraz daha kötü ama çok sağlam ve hiçbir zayıflık yok. Yani berabere yapacağım ve berabere yapabildim. Bakalım. Kale A8 yine değiştirmek istiyor Magnus. Tamam mı? Dünya şampiyonası kazanmak burada gayet mümkün değil Nepo'ya karşı. Yani klasik bir maç bullet değil. Ve çok savunmak için taşları değiştirmek istiyor. Çünkü ondan sonra savunma daha kolay olabilir. Yani daha az taş varken. Bakalım kale 8, kale 1. Beyaz almadı. Alsaydı siyahın kale aktif olabilir.
Ve görüyoruz şu günün en iyi oyuncular, yani onlar için nüanslar ne kadar önemli. Sanki fark ne? Kale A8, kale E1 ama kale A1'den beyaz A2 kontrol ediyor. Ama siyah da yani B2'nin kontrolü aldı. Yani mantıklı. Şu kale hiçbir şey yapmıyordu. Ve kale aldı. Yani beyaz basmaya çalışıyor ama dediğim gibi siyahın pek bir zayıflık yok. At 8 oynadı. At, filini destekledi. Hem de piyonu savundu potansiyel olarak. Şimdi at F5, at C4 beyaz oynarsa en azından şu at yani bir şey koruyor. Bakalım şah F1 çok güzel yani. Görüyoruz Nepo ne kadar güzel oynuyor. Adım adım pozisyonu iyileştirmeye çalışıyor. Yani. Atını D2'ye getirdi, kaleyi A2'ye getirdi şimdi. Şahıyla merkeze doğru gidiyor. Ve biliyoruz oyun sonunda şah normalde merkeze doğru gitmeli. Niye? Çünkü artık taşlar yok. Tehdit de yok merkezde. Şah F1, at F8. Evet, at işini yaptı G6'da. Yani siyah kesinlikle atak yapmayacak şah tarafında. O yüzden merkeze doğru gidiyor at. Belki E6'ya, D7'ye, E6'ya demek istiyorum ama bakalım. At F5 ve at E6 iyi. Evet. At burada kesinlikle G6'dan daha iyi kalıyor. At C4. Beyaz basmaya çalışıyor. Yani bilgisayar da diyor beyazın bir baskı var ve zaman olarak Nepo'nun avantajı vardı. Yani bir saatte Nepo'nun Magnus'un 32 dakika vardı yani. Yani Nepo'nun iki katlı zaman vardı saatte. Ama Magnus savunabildi. Ben Magnus'un durumunda olsaydım kaybederdim yani kesinlikle Nepo'ya karşı, hem de daha zaman vardı yani. Tabii ki anlardım objektif olarak berabere ama nasıl berabere yapacağım? Yani bilmiyorum. Yani. Kale D8. Savunduğu filini, yani fil hepsini koruyor. Beyaz filini saldırdı. Filini koruduktan demek ki hepsini korudu. F3. Piyonu destekledi. Yani de belki adım adım pozisyonu geliştirmeye çalışıyor beyaz. F6. E5'teki piyonu destekledi ve G4. Ve beyaz şah tarafında alan kazmaya çalışıyor. Belki H4, H5 bir fikri var. Ondan sonra beyazın piyonları yani gayet iyi. Niye? Çünkü beyazın koyu renk fili var. Ve normalde koyu renk fil varsa piyonları öbür renge koymak istiyoruz. Ve siyahın piyonları koyu renkte ama siyahın koyu renk bir fil var. Ve siyah için sanki iyi bir haber değil. Niye? Çünkü siyahın fili gayet pasif. Yani sadece piyonları savunabiliyor ve beyazın fili potansiyel olarak saldırabiliyor. Ama beyaz şu piyonları nasıl saldırabilecek yani? E5'teki, F6'daki, G7'deki, H6'daki piyonu saldırmak için G7'deki piyonu saldırmak lazım. Niye? Çünkü şu piyon hepsini koruyor. H6'ya koruyor, F6'ya koruyor ve F6 piyon E5'i koruyor. Şu piyon zinciri saldırmak için şu piyonu saldırmak lazım. Ama mümkün değil yani şu at E6'da var, E8'de var, şah var.
Yetmiyor yani beyaz için. Şah F7, siyah da pozisyonu eleştiriyor. H4 ve fil F8 geri gitti. Yani, şimdi G7'deki piyonu saldırmak tamamen mümkün değil yani. Siyah bunu 4 defa savunuyor ve at E6'da şu piyonu savunuyor. Ve at E8'de iyi savunuyor. Beyazın hiçbir yani fikir yok sanki. Pozisyon daha iyi belki ama fikir yok yani. Çünkü siyah hepsini savundu. Şah E2 ve maç uzun sürmedi. Yani oyuncular taşları değiştirdi. H5 geri gitti. At hepsini koruyor. Bir zayıflık yok. Ve birazdan berabere oldu. Bakalım. Evet. Oyuncular pozisyonu tekrarladılar ve berabere anlaşmışlar. Tamam arkadaşlar. Şu an böyle. 5 tur oynandı. 5 turdan sanki sadece bir maç ilginçti. Yani ikinci maçtı. Ondan sonra oyuncular gayet sağlam oynadılar. Ve biliyorum çok amatörler bunu sevmiyor. Niye futbolu izlemek keyifli, satrancı izlemek keyifli değil. Yani 5 saat oynuyorlar, hiçbir şey anlamıyoruz. Hem de yani hiçbir taktik yok, hiçbir yani dinamik yok orada. Ama arkadaşlar bu dünya şampiyonası yani oyuncuların hiç kimse risk almak istemiyor yani. Şu an skor eşit. Yani hiç kimse kaybetmek istiyor. Çünkü birini kaybederse kazanmak zorunda yani. Tamam mı? Ve psikolojik de olarak birinci maç kaybetmek çok zor olacak. Özellikle Nepo'ya. O yüzden ben oyuncuları gayet iyi anlıyorum. Tabii ki satrancı sevenler insanları da anlıyorum. Tabii ki çok taktik görmek istiyoruz. Kombinasyonları görmek istiyoruz. Ama maalesef bunu yani <laughs> düşünüyorum çok görmeyeceğiz dünya şampiyonasında. Ne Magnus Karjakin'e karşı ne Magnus Fabian'a karşı. Oyuncular gayet gayet sağlam oynuyor. Yani. Yapacak bir şey yok. Ama belki tiebreak olursa, yani 14 maçtan sonra 7-7 skor olursa tiebreak'te belki maçlar daha ilginç olabilir. Bakalım. Yani neyse ne, bu video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yani like koyun, yorum yapın ve bizim yani chess.com Türkçe canlı yayınımıza katılın lütfen. Her gün yapıyoruz. Teşekkürler ve görüşürüz. Hoşçakalın.